Umarım çok güzel bir gün geçirmişsindir, geçiriyorsundur ya da geçireceksindir ve bu videoyu izleyince enerjin bir tık da artar ve günün güzelleşir. Evet, bu bir günlük vlogtur. Bugün çok şey yapacağız. Koşturmalı geçecek ve bu yüzden tabii ki bana ortak olacaksınız. Çünkü niye olmasın? Hava aşırı güzel gözüküyor. Dün akşam gerçekten pencere açık uyudum ve asla üşümedim. Yani bu kadar üşüdüğümüz günlerden şu havaları görmek gerçekten beni çok duygulandırıyor. Şöyle bir kombin yaptım. Geç kaldık, geç kaldık. Bir yudum su kızlar, suyunuzu umarım içiyorsunuzdur. Yaz geliyor. Ödemlerden kurtulmak istiyorsak su içiyoruz. Ve çok acil çıkıyoruz. Bugün dijital IP dersim var. Ay resmen yurdumun kapısıyla meşleşmişim. <laughs> Çok iyi. Dijital IP dersimiz var. Bu derste böyle yapay zekanın fikri mülkiyet alanındaki regülasyonlarını işliyoruz genel olarak. Şimdi işte derse gideceğim. Bir tık geç kaldım ama yani 2 dakika mesafede olduğu için yurdum okula yetişeceğim. Sorun olmayacak. Hem size bugün kampüsü göstermek istiyorum. Çünkü geçen gün kampüsü gösterememiştim. Evet, şimdi bizim okulun hukuk fakültesi burası. Freeman Building diye geçiyor. Gerçekten ben şu yolu çok seviyorum bu arada. Hani yeşiller içerisinde ben çok tatlı, güzel bir yol. Kampüsün bu arada burası en tepesi kalıyor. Evet ve buraya geldiğimiz zaman burası okulun girişi. Burası aralarda falan hep böyle çıkıp oturduğumuz <laughs> yerler oluyor. Şimdi binanın içerisine gidiyoruz. Welcome, hoş bulduk. Binayı şu şekilde şöyle gösterebilirim hemen. Şurası bizim ortak alanımız. Burası böyle ders çalışmak, yemek yemek için bir tane ortak alan. Hatta burada böyle işte kahve ve çaylar oluyor bizim için. Burada da böyle mutfak var. Burada yemek falan hazırlayıp mikrodalgada pratik yemekler yapıp yiyebiliyoruz. Buzdolabına eşya koyabiliyoruz. Buraya işte kupalarımızı falan koyabiliyoruz. Eğer kupa yoksa da burada kupaları herkes kullanıp sonra tekrar yıkayıp yerine geri bırakıyor. Yani ben bu alanda bu arada bayağı bir ders çalıştım. Hani keyifli de oluyor. Seviyorum burasını. Şöyle burada küçük bir tane alan var. <laughs> Şu kısmı bu arada çok seviyorum. Buraya böyle herkes notlar falan asıyor işte. What motivates you? İşte herkes buraya böyle kendi motive eden şeylerini yazmışlar. My friends and family. İşte my cats. Love. Şu love yazanın garibanlık çok özel. Burada böyle broşürler falan var. Burada böyle her ülkenin bayrağı var. Bakın Türk bayrağı da burada. <laughs> Buralarda bizim sınıflarımız. Şu an burada üst katta bizim dersimiz. Ben şu an arada size gösteriyorum. Ama sınıflar aşağı yukarı aynı şekilde. Sayımız çok az kişi olduğu için derslerde hiç kalabalık olmuyoruz. Buraya böyle tahtaya falan yansıtıyorlar.
Ve dersten çıktım. Ya bu dersi bu arada gerçekten çok seviyorum ben. Normalde ben buraya gelmeden önce aslında fikri mülkiyet alanına çok ilgiliydim. Benim şu an buradaki programım bilişim teknolojisi ve fikri mülkiyet hukuku diye geçiyor. Ama buraya geldikten sonra bilişim teknolojisi kısmına o kadar ilgim oluştu ki hani böyle dersleri gördükçe gerçekten böyle çok çok ilgimi çekti. Mesela seçmeli ders seçiyoruz ikinci dönem için. Ben hep bütün IP derslerini seçmiştim. Ama hani keşke diyorum IT derslerini <laughs> seçip görebilseydim. Çünkü bence gerçekten hani çok çok keyifli, çok zevkli derslermiş. Bu arada kampüs şu an çok güzel gözüküyor. Baksanıza şöyle yeşil alan. Herkes oturuyor falan ki şu an saat daha erken, yani sabah saatleri ona rağmen. Öğleden sonra eminim aşırı kalabalık olacaktır. Neyse ama bu ders de hani IP dersi olmasına rağmen daha böyle işte dijitalleşme, daha yapay zeka tarzında regülasyonlar işlediğimiz için gerçekten çok ilgimi çekiyor. Okumayı, çalışmayı, araştırmayı çok çok seviyorum. Hani cidden o yüzden keyifli, güzeldi. Şimdi dersten çıktık. Bir yandan yürüyorum trene doğru. Çünkü bugün Londra'ya gideceğiz. Londra'da bir etkinlik var. Zaten göreceksiniz gidince. O etkinliğe katılacağım. Siz de bana ortak olacaksınız. Tek başıma gidiyorum. Ama eminim orada çok fazla kişi tanışıyor olacağım. Bakalım, heyecanlıyım. Şimdi kampüsün bitişi aslında şu bina. Falmer House diye geçiyor. Burada şöyle bir tane pub tarzında bir yer var. Böyle bayağı burada etkinlikler falan oluyor. Aynı zamanda burası böyle işte bir tık öğrenci merkezi gibi diyebiliriz. Mesela geçen gün bir problemimiz olmuştu. Burada bir kadınla geldik, konuştuk. Şöyle üst katta geçenki vlogda da göstermiştim. Şimdi buradan çıkıp şu yolu yürüyünce dümdüz 2 dakika sonra tren istasyonuna ulaşacağız. Bu arada mesela çok garip. Şu an okuldan çıktık bakın. Trene doğru yürüyorum. Ve hani okulun asla böyle girişinde çıkışında herhangi bir güvenlik yok. Yani okula herkes aslında istediği gibi giriş yapabiliyor. Hani girerken ekstra böyle bir güvenlikten <laughs> kimlik göstererek geçmeniz gerekmiyor. Bu ilk geldiğimde bana çok garip gelmişti. Ama zaten bu bölge çok böyle güvenli bir bölge olduğu için hani yurt dışındaki okullarda <laughs> rahatlarmış. Mesela ben işte Edinburgh'da Edinburgh Üniversitesi'ne gitmiştim. Yani orası da aynı şekilde yani rahat bir şekilde girebilmiştim. Neyse şimdi okuldan çıktık. Şöyle trene doğru yürüyeceğim. Şurada otobüs durakları falan filan var ama ben otobüs neredeyse hiç kullanmıyorum. Genel olarak her yere trenle git gel yapıyorum. Bakın burada böyle okulun tabelası var. Bizim okula yakın olan tren istasyonu bu Falmer Station. Şöyle ticket makineleri var. Buradan şimdi bilet alacağız. Normalde burada online de alabiliyoruz ama ben almamıştım. Gidiş dönüş alıyorum. Bugün döneceğiz. Şimdi normalde fiyatı bu ama bende rail kart var. Bu rail kartı aldığınız zaman fiyatı 16.70'e düşüyor. Bu arada bence trenler genel olarak çok pahalı. Yani ve başka opsiyon da yok hani Londra'ya gitmek için.
Şöyle gidiş dönüş biletlerim geldi. Ay ve tren geldi. Şimdi koşacağım. Ay beni bekleyin. Bir dakikayla yetiştik.
Service to Brighton, calling at Moulscombe, Brighton. The next station is Brighton.
Evet, şimdi önce Brighton'a geldim. Bizim okuldan Brighton'ın merkezine gelmek trenle 10 dakika sürüyor sadece. Çok kolay. Buradan aktarma yapıp da Londra'ya gideceğim. Londra Victoria'da ineceğim. Aslında en merkezinde ineceğim. Buradan da Londra'ya gitmek 1 saat sürüyor. Yani aslında 1 saat 10 dakika falan diyebiliriz bizim okuldan Londra'ya gitmek. Ama mesela şu an aktarma yapacağım için bir sonraki Londra trenine yarım saat var. O yüzden bir dolaşacağım. Burada böyle bir sürü mağazalar var. Bir de bir kahve alırım muhtemelen. Bakın şöyle bir istasyon. Şurada Pret var. Burada kahveler 1 pound. Çok seviyorum ve çok da güzel kahvesi. Birazdan alırız. Onun dışında şöyle mağazalar falan var. Mesela Superdrug var. Buranın Rossmann'ı gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Şimdi oraya girip dolaşacağım. Şöyle burada bir sürü böyle yemek yeme yerleri, marketler falan da var. Bakın şurada bir piyano var. Bir gün buraya gelip piyano çalmak istiyorum. Şimdi size onu göstereceğim. Baksanıza ben çok tatlı. Şu an tabii kapalı, bazen açık oluyor ve bazen çalıyor. Geçen birisi çalmıştı. O kadar güzeldi ki. Burada Welcome to Brighton yazısı. Buradan böyle çıkar çıkmaz şeyle iniyorsunuz. Şimdi ben biraz şuraya gezeceğim. Genelde bu arada ürünler ilk buraya geliyor. Buradan sonra Türkiye'ye geliyor. Ve mesela burada böyle fiyatlar cidden ucuz. Mesela L'Oreal'de 3 al 2 öde varmış. Evet ve şimdi trene bindim. 1 poundluk <laughs> kahvemi aldım. Evet ve Londra'ya geldim arkamdaki bayraklardan anlayacağınız şekilde. Şimdi ay çok da korkuyorum burada böyle telefonu öyle bir tutuyorum ki bir görseniz <laughs> çalınacak diye korkudan. Neyse şimdi Oxford Street'e geldik. Burada bugün Rare Beauty'nin bir eventi var. Oraya gideceğiz. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Burası Londra'nın böyle büyük alışveriş sokaklarından bir tanesi. Burada böyle bir sürü mağazalar var. Ve geldik burada.
Etkinlikten çıktım. Ya o kadar güzel, o kadar tatlıydı ki. Çok fazla konuşamadım ama çünkü çok fazla müzik vardı. Ve teliften dolayı da müzik işe koyamıyorum biliyorsunuz ama etrafı çektim, gördünüz zaten. Çok tatlıydı ya. Çok güzel tatlı kızlar tanıştım. Hani tek gittiğim için acaba diyordum hani sıkıntı olur mu falan ama daha girmek için içeri beklerken zaten böyle arkadaş edindik ve çok tatlıydı. Aşırı keyif aldık yani hepimiz. Çok güzel hediyeler falan da aldım bu arada. Onları sonra size eve gidince göstereceğim. Çok keyifli, çok güzeldi ya ve yani böyle bir eventin burada böyle bu şekilde verilmesi, bu kadar özenilmesi cidden çok çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Bir de içeride full Selena şarkıları çalıyor. Selena'yı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Yani şu an o kadar keyifli, o kadar mutluyum ki. Hava da bugün mükemmel. Şimdi saat burada 4, 2 saat kaldım içeride. Yani bu kadar uzun kalacağımı da asla beklemiyordum. Şimdi bir tık etrafı dolaşacağım. Oxford Street zaten gezecek çok fazla yer var. Sonra tekrardan Brighton'a döneceğiz. Ama çok güzel bir gündü. Bu arada normalde şöyle çok uzun bir sıra var. Bakın ta en arkaya kadar gidiyor. Ama neyse ki yani ben hani bu sıra beklemek zorunda kalmadım. Hani direkt bizi içeri aldıkları için ama yani bence sıra beklemeye bu arada değer. Çünkü gerçekten hani çok fazla hediye veriyorlar, çok fazla etkinlik var, işte kahve var, fotoğraf optionları falan var. Yani bu sırayı bile bekler miydim? Bekleyebilirdim çünkü bence değer. Yani cidden çok güzel. Bayağı da geriden başlıyormuş ama olsun yani. Bayağı böyle tam boy ürünler falan da hediye ediyorlar. Çok okey yani ve çok eğlenceli. Hani cidden böyle Londra'da çok fazla böyle pop-up eventler oluyor. Hani illa böyle influencer olmanız, davet edilmeniz de gerekmiyor. Hani takip edip böyle girebiliyorsunuz ve cidden çok çok keyifli. Hani kesinlikle gelinir. Londra'da en sevdiğim matchacılardan bir tanesi burası. Çok güzel yapıyor. Şimdi bir matcha alacağım kendime. Evet, matcha'mı aldım. Bu Blank Street matchalar aklınızda olsun. Londra'da hem fiyatları ucuz hem de çok güzel tadı. Yani matcha ben burada içmeyi çok seviyorum. Hani böyle başka flavorlar falan da var. Deneyebilirsiniz. Şimdi burada Buckingham'ın arkasında böyle kocaman bir tane park var. Buraya geldim, böyle biraz çimlere oturacağım. <laughs> Hem dinleneyim hem de böyle birazcık D vitamini alayım. Çünkü çok güzel bir hava var gerçekten. Hatta burada böyle bir sürü insanlar hep çimenlere falan oturmuşlar. Çok güzel. Zaten Londra'da böyle arkadaşlar. Hani güzel bir çimlik alanda geçiyorsunuz. Oturup keyif yapıyorsunuz. Matcha gerçekten bir ara hiç sevmezdim. Ama bence öyle bir alışkanlık ki bir kere sevmeye başladınız mı hep içmek istiyorsunuz. Yani çok güzel. Bu arada etkinlikle alakalı bir şey söylemek istiyorum. İçeri girerken çok tatlı kızlarla tanıştım dediğim gibi ve hani bütün etkinlik onlarlaydık. Bayağı böyle tanıştık, kaynaştık falan. İşte Instagram'larımızı alıp takipleştik. Yani gerçekten böyle yurt dışında bu tarz ortamlarda arkadaş edinmek çok kolay ve çok keyifli oluyor. Hani ben Türkiye'de de açıkçası çok fazla böyle influencer eventine katıldığım için Açıkçası çok üzülerek söylemek istiyorum ki böyle inanılmaz kasıntı bir ortam oluyor eventlerin hepsinde. Hani böyle herkes kendi arkadaşlarıyla takılıyor. Birisinin takipçi sayısı seninkinden azsa herkes sana böyle tepeden bakıyor, arana almak istemiyorlar, küçümsüyorlar. Ama eğer takipçi sayın onlardan fazlaysa da hemen böyle arkadaş olmak istiyorlar, gereksiz bir samimiyet oluyor. Ya ben cidden bu ortamlardan açıkçası çok bunaldım ve sıkıldım. Ama hani yurt dışında mesela bu katıldığım aslında ikinci event. Bir de geçtiğimiz sonbaharda So markasıyla beraber böyle Londra'da bir evente gelmiştim. Böyle global influencer'ları ağırlamışlardı. Hani orada da ortam çok güzeldi. Hani burada da gerçekten böyle hani kimse kasıntı değil. Herkes böyle birbiriyle aşırı samimi, hemen arkadaş oluyor. Hani çok hoşuma gitti. Mesela bir tane işte böyle makine var. İçerisine giriyorsun. Alttan böyle biletler fışkırıyor. İşte hani golden ticket'ları toplarsanız size hediyeler veriyorlar. İşte oraya girdim. Bayağı bir bilet topladım. Yani Türklük yani bu biliyorsunuz bizde huydur. <laughs> Uyanık oluyorsunuz. Bayağı böyle bir ticket topladım. Hatta kadın dedi ki yani oha nasıl bu kadar çok topladın? <laughs> Dedim bilmiyorum, yaptım. Neyse çıktım. Hani girerken zaten herkes böyle aşırı supportive bir şekildeydi. Hani çıkınca da o kadar böyle herkes alkışlıyor, destekliyor. Çok tatlıydı ortam. Hani gerçekten Türkiye'deki eventlerde çok böyle bir ortam olmuyor. Hani sadece takipçi sayın başkasından fazlaysa, hani popülersen artık hani neye göre kime göre, o zaman sana böyle samimiyet gösteriyorlar ki bu beni çok üzüyor. O yüzden ben Türkiye'deki böyle influencer eventlerinden gerçekten çok sıkıldım aslında. Hani gittiğimde böyle kendi arkadaşlarımla takılıyorum genelde. Çünkü network edinmek çok çok zor. Ama burada gerçekten çok keyifliydi. Bunu da böyle özellikle belirtmek istedim. Yavaştan döneceğim bakın. Buckingham Sarayı. Burası böyle meydan. Şu arkada London Eye var. Burası yaklaşık Victoria durağına 5 dakika yürüme mesafesinde. Ya gerçekten aslında Londra'ya geldiğinizde o kadar her yere yürüyerek ulaşabilirsiniz ki. Ben gelenlere hep diyorum yani boşu boşuna otobüse, metroya falan binmekle uğraşmayın. Özellikle belli yerler hani 20 dakika yürüme mesafesi birbirine. Hani hem zaten yürürken de her yeri görmüş oluyorsunuz. Keyifli. Evet, eve geldim, üstümü değiştirdim. Bugün hiçbir şey yememiştim bu arada. Fırsat olmadı yani ve acıkmamıştım da. İşte şimdi böyle bir kruvasan tarzı bir şey aldım fırından. Onları mikrodalgada ısıttım yedim. Böyle bir tık kendime geldim. Bu akşam arkadaşlarımla aslında balık yapıp yiyeceğiz. Onlar Türkiye'den rakı getirmişler. Rakı içecekler. Ben çok rakı insanı değilim. Ama Böyle balık, meze falan o tarz bir şey yapacağız. Ama hani hiçbir şey yemediğim için dedim yani yapım aşamasına kadar <laughs> tansiyonum düşmesin, bir şey atıştırayım. İyi geldi. Şimdi oraya gitmeden önce bugün verilen hediyeleri göstermek istiyorum size. Bence çok tatlı şeyler verildi. Bu arada ondan bağımsız şöyle Garnier'in C vitamini serumları dağıtılıyordu Victoria istasyonunda. <laughs> Elime çocuk bunlardan tıkıştırdı ve dedim tamam kullanırız. Zaten kullandığım ürünler. Şimdi öncelikle bugün aslında bu etkinlik Selena'nın yeni çıkardığı bu mat yeni allıklarını tanıtmak içindi. Orada denedik ve gerçekten o kadar güzel ki şu an yanımda da bu arada bu renk var. Happy rengi. Zaten dokusu o kadar güzel ki yani bayılmamak elde değildi. Ben şu rengini seçtim. Happy rengi. Ya ambalajı bile o kadar tatlı ki. Şöyle çok o kadar pofidik güzel bir dokusu var ki ve gerçekten çok uzun süre kalıcı ve çok az uygulamak bile yetiyor. Bayağı pigmentli bir ürün. Ve buna uygun olarak da kız bana şunu verdi. Mesmerize şu highlighter'ı. Yani o kadar güzel duruyor ki. Şu an suratıma da bu arada bu var. Gerçekten çok güzel. Ben de bunun likiti de vardı. Ben bunu çok seviyordum. O yüzden bunun için çok heyecanlıyım. Şöyle broşürler falan. Böyle bir tane fotoğraf var. Orada tanıştığım arkadaşlarımdan bir tanesiyle. Perfect Stroke Mascara. Bunu hiç bilmiyordum ve gerçekten kullanmak için bunda sabırsızım. Ucu tam böyle benim sevdiğim tarzda ince uçlu. Ve böyle bir sürü mini boy testerlar var. Yani bunlar o kadar tatlı ki tipleri. İçeri girerken böyle kazı kazan gibi şeyde kazıyorsunuz. Orada bana şu vücut kremini verdiler. Ya o kadar tatlı ki böyle tam seyahat boyu. Çok şirin duruyor. Bunu girerken hediye vermişlerdi. Bir de paketin içinde de bundan bir tane daha çıktı ekstra. Onun dışında şu minik rujları, lip oil'leri ya o kadar tatlı ki bunların tipi. Bu işte makineler vardı. Onlardan basıp çark çevirip alıyorsunuz. Hangisi çıkarsa onu veriyorlar. Şöyle. Ben Rare Beauty'nin lip oil'lerini bu arada hiç kullanmadım. Yani ondan da keşke böyle bir büyük boy hediye etselermiş. <laughs> Benim de yani görgüsüzlük, neyse tamam çok şey hediye ettiler. Ama yani bu mini boy denemek için iyi bir fırsat. Bunun dışında şu iki ürünün minik boyu böyle bir tane makine içerisine giriyoruz diye anlatmıştım ya, orada kazandım bu ikisini. Küçük boy bunlar ama yani Rare Beauty'nin bu arada ürünleri gerçekten o kadar uzun süre gidiyor ki çünkü çok minicik bile kullansanız aşırı pigmentli şu likit ürünleri. Şu Happy'nin likit allığını da hediye etmişler. Yani eminim ki bu iki ürün de aşırı uzun süre gidecek. Ve asıl en heyecanlı olduğum şeylerden bir tanesi. Şu Rare Beauty Londra'ya özel Dreamland polo tişörtünü hediye ettiler. Yani buna gerçekten bayıldım. Bunun için çok mutluyum. Small size aldım. Zaten oversize duruyor. Yani çok tatlı. Bunu yani giymek için çok sabırsızım. Çok şirin.
Böyle yani Rare Beauty'ye bu güzel ürünlerin hepsi için çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir eventti. Çok güzeldi. Ama şimdi geç kalacağım, o yüzden çıkmamız lazım. Evet, şimdi yurttan çıktım. Elimizde balıklar. Alex'le buluştuk. Kutay'ın yanına gideceğiz. Kutay kampüsün en kuzeyindeki <laughs> yurtta oturuyor. Northfield'da. Böyle. Alex. Gel kanalıma merhaba de.
Merhaba.
Evet, Alex'le beraber Kutay'a gidiyoruz. Alex'in elinde de rakı var. Türk rakısı. Evet. Balıklar.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Ürün yerleştirme değildir. <laughs> Gidiyoruz. Kutay'ın yurdu kampüsün en uzaktaki yurdu. Burada Kutay tilkilerle beraber yaşıyor.
Şefim bana şuradan bir kavurma. Tamam.
Ne diyor?
Çöp kulübü.
<laughs> Bu nasıl bir çabaydı peki?
Sen geç hacım, ben şunu bitireyim
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
gel.
Selam.
Selam.
Kapıyı açık tutsak alarm çalıyor mu?
Çalmaz. Onu yavaştan bıraksan da kapanmıyor. Çok böyle anlarsın. Heh, kapanmadı.
Bunu ne yapacağım?
Onu kapa. O ötecek şimdi. Bırakıp gel.
Tamam. Evet. Kutay'ın mutfağı.
Bu senin.
Evet. Bu benimmiş. Yine YouTuber olmaya karar verdiğim için <laughs> vlog çekiyorum.
Alır getir. Bıçak vereyim mi?
Evet, yemeklerimiz hazır.
Bıçaktan ziyade çatal versen daha iyi olur.
Çatal var.
Meze olarak mezelerimiz nerede? Bu ne?
Coleslaw.
Ne? Ha, coleslaw. Humus. Bu ne? Ha.
Oh!
Etli
Yani Nuh'un gemisi gibi her şey yapmışlar ona.
<laughs> Burada Kutay. Kutay el salla.
Oğlum çatal lan.
Hola! Çatal şurada oğlum.
Hı.
Bu da kuru soğan Alex'in. Buyur. Bunlar buzlar.
Tabii.
Evet.
Belki bizde bir schedule olmuş, belki sizde de olmuştur.
Evet ve kendi odama geldim. Bir saçlarımı falan yağlayıp duş alacağım. Makyajımı çıkartacağım. Sonra da yatıp uyuyacağım. Saat bayağı geç oldu bu arada. Ama hani işte Alex ve Kutay'la oturmak iyi geldi. Böyle bir sohbet, muhabbet. Bayağı da oturduk bu arada. Saat şu an 1'e geliyor. Bizim de yurtta aktiviteler genelde bu şekilde oluyor. Hep böyle birimizin mutfağında oturup işte yemek hazırlama, yemek yeme, böyle bir şeyler yapma. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Yani gerçekten bu üniversitedeki yurt hayatını, yurt arkadaşlığını falan ben çok seviyorum şahsen.
Biliyorsunuz ben lisansımı okurken de İstanbul'da Medipol'de 2 sene yurtta kaldım. O zaman da yurt hayatı benim için çok böyle keyifli, özel anıların barındığı bir zamandı. Tabii çok fazla zorluğu vardı. Orada hani aynı odada 3 kız yaşıyorduk falan. Ama hani onun dışında yine de çok böyle farklı keyifleri vardı. Yaşarken çok şikayet etseniz de sonrasında dönüp baktığınızda böyle ay ne kadar güzel falan oluyorsunuz. O yüzden ben İngiltere'ye gelirken kesinlikle yurttan başka bir şey asla düşünmedim. Hani yurtta kalacağım dedim ve iyi ki de öyle yapmışım. Ki zaten hani buradaki yurtlar Türkiye'deki gibi herhangi bir kısıtlama falan barındırmadığı için, daha rahat olduğu için hani tek başımıza yaşıyoruz sonuçta odada. Daha iyi o açıdan. Neyse, bir çenem açılmış. Bugün çok konuştum, yetmedi herhalde. <laughs> Arkada da Midnight Sailor beraber uykusuz gece yarıları yaşıyoruz bu odada. Depresyona giriyoruz bazen. <laughs> Bu arada gerçekten mesela bugün böyle Londra'ya gittim. İşte arkadaşlarıma zaman geçirdim. Ders keyifliydi. Hani böyle güzel, keyifli bir gündü. O yüzden enerjim yüksek ama yurt dışında yaşarken çok fazla farklı sorunla aslında mücadele ediyorsunuz. Ve bu da ister istemez insanın bazen psikolojisini zorluyor. Ve hani benim şu an geleceğim çok belirsiz. Hani ne yapacağım, ileride nerede yaşayacağım, meslek olarak tam hangi alanda olacağım. Hani bu üniversite bitirdikten sonraki sürecin benim için çok belirsiz olması beni ister istemez psikolojik olarak çok zorluyor. Tabii ki ekonomik olarak burada olmanın bazı yükleri var. Bunlar ekstra beni zorluyor. Hani hayatımda hiç yaşamadığım şeyleri bu İngiltere'deki deneyimimde yaşıyorum. Bu da hani bir yandan çok mutlu olsam da bunların hepsini yaşadığım için bir yandan da beni birazcık aslında zorlayıp aşağıda çekiyor. Hani ortada dengede kalmakta bazen zorlanıyorum. Bir de bunları yaşarken hani böyle tek başıma olduğum için beni anlayan, içimi açabileceğim insan bulmak tabii ki kolay olmuyor. Hani yalnızsınız sonuçta burada. Öyle yani ya. Neyse, benim bir çenem açıldı belli ki. Ben bir duş alıp yatayım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizi çok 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 seviyorum ve bunu biliyorsunuz. Abone olup, yorum atıp, yorumlarda benimle sohbet etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman.